Small town boy in a big arcade. I got addicted to a losing game. Small town boy in a big arcade. I got addicted to a losing game. Ooh, oh, all
Something like a love song. Damn, you got me so wrong. Trying to string you along, this ain't another love song. Something like a love song. Damn, you got me so wrong. Trying to
Herkese selam, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Uzun aradan sonra bugün sizlerle birlikte LGS ders çalışma günlüğüm videosu dışında farklı bir video çekeceğim. Bugün neler yapacağım hızlı bir şekilde sizlere anlatmak istiyorum. Önceki 8. sınıf test kitaplarımı falan ayarlayacağım. Burada bir sürü 8. sınıfla ilgili böyle notlarım falan var. Bunları sökeceğim, düzenleyeceğim. Odamı falan toparlayacağım kısacası. Aynı zamanda odamı toplarken böyle hızlandırdığım kısımların arkasına da sizin LGS hakkında sorduğunuz soruları yanıtlayacağım. Ve size de birazcık motivasyon vermek istiyorum. Yani bu şekilde eğlenceli bir video çekmeye çalışacağım. Şimdi hızlıca vakit kaybetmeden odamı toplamaya geçelim. Buradaki iki rafta test kitaplarım var. Diğer tarafta farklı bir rafta da böyle denemelerim var. Şimdi bunları hızlıca düzenleyeceğiz.
string you along, this ain't another love song. Something like a love song. Damn, you got me so wrong. Trying to string you along, this ain't another love song. Something like a love song. Damn, you got me so wrong. Trying to string you along, this
Tüm test kitaplarımı böyle dizdim. Burada soru bankalarım, fasiküllerim falan. Burada denemelerim, telli test kitaplarım. En üstte de 2022 LGS'yi koydum tabii ki. Bu şekilde bir kule oldu. 15-20 test kitabım daha var ama onlar okulda. Ama şimdilik bu şekilde.
Something like a love song. Damn, you got me so wrong. Trying to string you along, this ain't another love song. Something like a love song. Damn, you got me so wrong. Trying to string you along, this ain't another love song.
Temizlik bitti. Odamı süpürdüm. Masamı falan sildim. Kitaplarımı zaten seçmiştim. Böyle notlarım falan vardı. Bunları çıkarttım. Özene bezene yazdığım bu güzel notları şimdi çöpe atacağım. Malzemelerimi hazırladım ve şimdi tuzlu kurabiye yapacağım. Starbucks'ın bu vanilyalı lattesinden yapacağım. 5 liraya almıştım marketten. Tadının güzel olduğunu söyleyenler olmuştu ama ben ilk kez deneyeceğim. Şöyle boşaltayım. Biraz da kendim şeker ekleyeceğim. İçinde şeker var ama bana yeterli gelmiyor. Şimdi üzerine birazcık sıcak su ekleyip iyice karıştıracağım. Kahvemi kenara aldım. Şimdi soğuk süt köpürteceğim. Bu hem süt köpürtmek için, filtre kahve yapmak için ya da çay demlemek için falan kullanılıyor. Yani bayağı bir kullanışlı. 4-5 tane buz ekleyeceğim. Ve köpürttüğüm sütümü döküyorum. Çok güzel gözüküyor bu arada. Ve hazır. Çok güzel gözüküyor bence.
Something like a love song. Damn, you got me so wrong. Trying
Saat bayağı bir gecikti. Ben Stranger Things'ten 2 bölüm izlemiştim. Sonrasında yemek yedim. Hava karardı şu an bu şekilde.
to string you along, this ain't another love song.